Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla yine karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir Brawl Stars oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ücretsiz dükkanımıza bakalım, bir hediyeler kazanalım arkadaşlar. Oo, çok pahalı. Hani ücretsiz de, hani ücretsiz de. Paralar olmadan da güzel bir oyun çıkarabiliriz. Hadi bakalım, hadi gel buraya gel.
Face the Fury!
Lan yakaladılar lan beni lan yak. Sen gebermiş miydin? Of! Yine seviniyorsun ya, üçüncü olmuşsun ya, Allah Allah.
El Primo!
Evet, çok güzel hediyeler kazandık arkadaşlar. Yeni bir oyun daha oynayacağız. Eğer benimle oynamak istiyorsanız videomu beğenip altına yorum yazabilirsiniz arkadaşlar.
Vámonos! Face the Fury! Primo Punch!
Geber. Hadi öldür, ne olur öldür, ne olur iki iki, ne olur senin canın daha çok, ne olur ne olur öldür. Öldür öldür öldür, ne olur ne olur. Hadi be koçum, hadi be koçum.
Face the Fury!
Geberin lan. Of. İkinci olduk galiba. Of ya of, iki kişiye karşı nasıl savaşabilirdim? Evet arkadaşlar, yepyeni bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz altına yorum yazabilirsiniz arkadaşlar ve beğenebilirsiniz. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum diyor.